Aramızda Bursa Milletvekilimiz Nurhayat Altaca Kayışoğlu da var. O da bu konu hakkında düşüncelerini aktaracak. Buyurun.
Teşekkürler. Sayın Sayın Başkanım, değerli e, esnaf odaları başkanlarım, meslek kuruluşları başkanlarım, değerli esnaflarımız ve Kestel halkı, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizler, <clears throat> tabii en çok da yöneticiler, lafa gelince her zaman diyoruz ki demokrasi, katılımcılık, milletin iradesi, bunları cümle içerisinde çok kullanıyoruz. Ama uygulamaya gelince maalesef bu kelimeleri hayata geçiremiyoruz. Yöneticiler, her zaman söylüyoruz, yöneticiler yönettikleri yerleri bir şirket olarak görmemeli ve kar amaçlı, rant amaçlı kararlar almamalıdır. Yöneticilerin asıl amacı yasalarımızla, anayasamızla verilen görevi halka hizmet etmek, kamunun önceliğini hayata geçirmek, insanların refahını, huzurunu, hayatını kolaylaştırmayı sağlamaktır. Bu yüzden kararları alırken de o bölgenin yaşayanlarına, oranın emek verenlerine, oranın esnafına, oranın çalışanlarına sorarak ve onların katılımıyla karar almak en doğru yöntemdir. Biz bunu bekliyoruz. Bu alınan kararda, Doğu Garajı'nın kapatılması ile ilgili kararda herkesin mağdur olduğunu görüyoruz. Esnafımız mağdur, vatandaşımız mağdur. Nasıl mağdur? Bir kere vatandaşımız bizi arıyor, diyor ki vekilim, biz zaten asgari ücretle zar zor geçiniyoruz. Çocuğumuz okula gidiyor, hastaneye gidiyoruz ve bugünkü sistemle ödediğimiz e, ulaşım ücretine alınmış olan bu kararla ek maliyet getiriliyor. Ayla çarptığımızda maalesef geçim sıkıntımıza bir kat daha geçim sıkıntısı eklenmiş oluyor. Çünkü asgari ücretli için biliyoruz ki her bir kuruş günlük yüklenen ek maliyet onları zor duruma sokuyor. Üstelik bu Kestel'e gelen e, metro hattı ile ilgili her yaz, özellikle yazın yoğunlaşan halkımızın çok ciddi şikayetleri var.
Yetersiz, tıklım tıklım e, insanların seyahat etmek zorunda olduğu, havalandırmasının, klimasının olmadığı vagonlar e, hem e, fiziki anlamda, sağlık anlamında da vatandaşlarımızı zora sokuyor. Burada değerli e, esnaf e, odası başkanlarımızın, e, başkanımızın da söylediği gibi bugünkü ulaşım sisteminde bu sorunlar aşılmış bir durumda aslında. Ve bir karar alınacaksa bir daha söylüyoruz, mutlaka burada yaşayanların, esnafın görüşü alınmalı ve gerçekten rant esaslı, kar esaslı değil, milletin refahı esas alınarak kararlar alınmalı diyoruz. Bu nedenle burada sürdürülen bu çalışmanın, bu mücadelenin yanındayız. Her zaman halkımızla birlikteyiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kestel İlçe Başkanı Nuhçi. Biz de Kestel halkının ve esnafımızın sonuna kadar yanındayız. Ama gönül isterdi ki burada Kestel halkından şöyle bir üç dört bin kişi olsun. Biz onların hakkını burada savunmak için varız. Şu güneşin altında onlar için mücadele ediyoruz. Ama Kestel halkından görüyorum ki hiç kimse yok. Kestel halkını bu gibi olaylara duyumlu olmaya davet ediyorum. Buraya katılan tüm katılımcılara, dernek başkanlarına, sayın vekilimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Recai Bey.